Bu videomuzda beşinci sınıf e, sınıflar birinci dönem ikinci yazılı sorularını yapacağız. Bilişim Teknolojileri ve Yazılım dersi için. Evet, birinci sorudan hemen başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi güçlü şifredir? A. Ali bin dokuz yüz doksan dokuz, B. Q W E R T Y, C bir iki üç dört beş altı, D şıkkı büyük A artı kırk iki ünlem işareti küçük B büyük Y. Cevabımız D şıkkıdır. A şıkkı olmamasının sebebi orada kişi kendi ismini ve doğum tarihini vermiştir muhtemelen. B şıkkında Q W E R T Y, Q klavyede yan yana olan tuşlar. C şıkkı ise ardışık sayılardır. Bunlar güçsüz şifredir. D şıkkında ise güçlü şifreyi tanımlayan büyük harf, rakamlar, küçük harf, e, noktalama işareti ve özel karakterler e, içermektedir. Evet, ikinci soru. E-posta adresi seçerken nelere dikkat etmeliyiz? A. Türkçe karakter içermemeli. B. E-posta adresi çok uzun olmalı. C. E-posta adresimiz karmaşık olmalı. D. E-posta adresi akılda kalıcı olmamalı. Cevabımız A şıkkıdır. Çünkü eğer çok uzun olursa unutabiliriz. Yine karmaşık olursa hatırlaması zor olur. Ee, zaten D şıkkında da B ve C'yi tanımlıyor. Akılda kalıcı olmamalı. Tam tersi akılda kalıcı olmalı. Fakat Türkçe karakterler içermemeli. Evet, üçüncü soruya bakalım. E-posta kutum at hotmail nokta com nokta tr adresindeki e-postam kutum nedir? A. Web sitesi uzantısıdır. Hayır, burada bir web sitesi yok. B. Ülke kısaltmasıdır. Ülke kısaltması e, com nokta tr e, olan yani T R kısmıdır ülke kısaltması. E-posta servis atı, e, adı o da Hotmail oluyor. D. E-posta kullanıcı adımız. Cevabımız D şıkkıdır. Dördüncü soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi ticari şirketlerin web sitesi uzantısıdır? A. Com, B. Gov, C. Org, D. Edu. Cevabımız A şıkkıdır, com'dur. Yani company'den gelmektedir. B. Gov yani government'ın kısaltılmışı devlet e, sitesidir. Devlet dairelerinin site uzantısıdır. Org, organization'dan gelmektedir. D. Edu, education'dan gelmektedir. Üniversite sitelerinin web sitelerinin uzantısıdır. Beşinci soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi web tarayıcılarındandır? A. Word, B. Excel, C. PowerPoint, D. Google Chrome. Cevabımız D. Diğerleri Microsoft Office yazılımıdır.
Aşağıdakilerden hangisi e-postanın sağladığı faydalardandır? Paralıdır, çok yavaştır, her zaman kullanamayız. D çok hızlıdır, gönderildiği an karşı tarafa ulaşır. Evet, cevabımız D'dir. Şimdi e, yandaki butonların görevleri nedir? Bu Word, Excel veya PowerPoint'te olmaktadır. Şimdi K harfi zaten şekilden de belli ve kalanın kısaltılmışı. E, T olan e, dikkat ederseniz eğik yazılmış, yani italik yazıya çevirir seçtiğimiz yazıyı. A altı çizili ise nedir? Seçtiğimiz yazıyı altı çizili yapar. Bakalım bunu sağlayan hangisidir? A şıkkı kalın, italik yazı e, ve çizili. E, B kaydet, ters çevir, altını çiz. C italik kalın altı çizili. D kalın italik altı çizili. Cevabımız D şıkkı, yani hem kalın, italik ve altı çizili olacak. Microsoft Word programında yukarıdaki şekilde görülen bölüm ile ilgili hangi işlemler yapılır? A. Paragraf işleri, B. Pano ile ilgili, C. Yazı tipi, rengi ve boyutu ile ilgili, D. Sayfa düzeni ile ilgili. Cevabımız C şıkkı. Dikkat ederseniz yazı tipini seçebiliriz. Orada kalibre gövde yazan kısımdan. Rengini ayarlayabiliriz şuralardan. Boyutunu ise hemen şu on biri değiştirerek yazı tipini büyütüp veya küçültebiliriz. Dokuzuncu soruya bakalım. Yukarıdaki ifadeler hangisinde doğru olarak sıralanmıştır? Şimdi e, soldan başlayalım. Sola yaslı olacak. Onun yanında ortalı olacak. Diğeri sağa yaslı olacak. E, en sonunda en sağdakinde ise hizalama olacak. Bakalım bunu e, sağlayan sola hizalama, ortalama, sağa hizalama ve yasla. Yani B şıkkı bize bunu sağlıyor. Şimdi on bir rakamını değiştirirsek, yani bu butonun görevi neymiş? Yazı tipi boyutu A şıkkı, B yazı tipi, C yazı tipi kalınlaştır, D stil. Burada yazı tipi boyutunu değiştirebiliriz. Disket işareti gibi bir sembol, yani yandaki butonun görevi neymiş? Aç, kaydet, yeni, yazdır. Disket işareti gibi olduğu için nedir bu? Ee, kaydet olarak yapabiliriz. Cevabımız B şıkkı.
Aşağıdakilerden hangisi e-posta servis sağlayıcılarındandır? Sağlayıcısı değildir. Evet. Şurada nedir? Altını çizelim. Yani değildir. A. Gmail, B. Yandex, C. Facebook, D. Hotmail. Cevabımız C. Facebook nedir? Sosyal medya platformudur Facebook. E-posta servis sağlayıcısı değildir. Aşağıda verilen site uzantıları hangi tür internet sitelerinde kullanıldığını eşleştiriniz. Evet, burada eşleştirme yapacağız. Ticari olmayan vakıf siteleri için nedir? Kullanılır. Hemen şu devlet daireleri siteleri neydi? Gov'du. Yani government'tan geliyor. Üniversite siteleri education'dan gelme edu. İlköğretim ve lise sitelerinin uzantısı kendi okul web sitelerimizden de tahmin edebileceğimiz gibi nedir? K on iki. Ticari siteler com. Ticari olmayan vakıf siteleri ise organization'dan gelen org'tur. Aşağıdakilerden hangisi E-Devlet'e giriş yapabileceğimiz resmi web sitesidir? Burada en çok e, düşülen e, şıklardan birisi genellikle E-Devlet diye bir şık varsa öğrenciler hemen ne yapar? E-Devlet işaretler. Aslında cevabımız nedir? E-Devlet değildir. Öncelikle web sitesinin uzantısına bakacağız. Sonu Gov'la biten, yani government'tan kısaltılmış olan bir siteye bulacağız. Zaten bu da bir tanedir. Demek ki E-Devlet sitesine biz E-Devlet nokta gov nokta tr veya e devlet nokta com nokta tr'den girmiyoruz. w w w nokta türkiye nokta gov nokta tr adresinden giriş yapıyoruz. Bilişim teknolojisi sınıfında kullanılan ağ türü aşağıdakilerden hangisi? Yani e, bilgisayar B T sınıfında kullanılan e, ağ türü hangisidir? A şıkkı N A N, B M A N yani metropol alan ağı, e, W A N geniş alan ağı, LAN yerel alan ağı. Nedir bu? Cevabımız sadece bir binada veya bir odada kullanılan ağ türü LAN'dır. Yani yerel alan ağıdır. Cevabımız D şıkkı. Aşağıdaki ifadelerin altına doğru ise D, yanlış ise nedir? Ee, Y yazacağız. Ee, evet, şimdi okuyalım. Özel bilgilerimizi sosyal medyada paylaşmamalıyız. Evet. Nedir? Doğru.
Evet. Paylaşmamalıyız, doğru. Başkalarının adına hesap açıp paylaşımda bulunurum. Yanlış. Bunu yapmamalıyız. Bilgisayarı yanlış bilgiyi yaymak için kullanırım. Hayır, yanlış. Şifre belirlerken içerisine ra-, rakam, harf ve özel karakter bulunmasına dikkat ederim. Doğru. Bana ait olmayan videoları benimmiş gibi, pardon, dikkat ederim. Ee, yanlış yere işaretledim. Bana ait olmayan videoları benimmiş gibi paylaşırım. Hayır, yanlış. Evet, bunları yaptık. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından oluşturulan eğitim platformunun ismi nedir? A. Bilge Kunduz, B. E B A, C. E-Okul, D. E-Kurs. Cevabımız E B A. Bilge Kunduz enformatik e, bir yarışmasıdır, uluslararası bir yarışmadır. E-Okul'da notlarımızı görürüz. E-Kurs'ta D K için başvuruda bulunuruz. E B A'da ise dersimizle ilgili test, video, alıştırmaların çözebiliriz. Hocalarımıza mesaj atabiliriz veya mesaj alabiliriz. Duyurularda görmüş oluruz. Gelelim on sekizinci ve son sorumuza. Aşağıda iletişim araçlarını tabloda uygun yerlere yerleştirelim. Şimdi evet, burada bakalım. Radyo. Radyo nedir? Sesli iletişim aracıdır, değil mi? Evet, radyoyu şey yaptık. Yine altına girelim. Telsiz nedir? Sesli iletişim aracıdır. İlan panosu yazılı iletişim aracıdır. Dergi yazılı iletişim aracıdır. Televizyon hem görüntülü hem de sesli iletişim aracı grubuna ne yapar? Girer. Evet çocuklar, tüm soruları yapmış olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur. Size bilişim teknolojileri ve yazılım dersinin ikinci yazılısında başarılar dilerim.